Evet. Yeni bir çakma oyun çıktı arkadaşlar. Build a Boat Potato bilmeyen yoktur arkadaşlar. Screenshot. Popüler oyunlarda arkadaşlar. Yeni bir çakma oyun çıktı. Screenshot. Bakın. İsmi ne Bat? Sadece ismini oturun. Screenshot. Build a Boat Titan. Dördüncü sayıyla. Tam daha isimlere benziyor arkadaşlar. Screenshot. Genç oyunu diyorum. Acaba bu oyun neymiş? Evet arkadaşlar. Böyle bir çakma oyun yarattılar. Screenshot. Genç oyuna diyelim, acaba bu oyun neymiş? Tamam, oyun başlıyor. Şimdi screenshot. Ben yapmıştım burada arkadaşlar, tamam mı? Yakın kameradan bakmayacağım screenshot. Böyle bir gemi yapmıştık. Yani arkadaşlar burada gemi direkt almanıza gerek yok yani. Tamam mı arkadaşlar screenshot. Ben bunları yapmıştım zaten arkadaşlar. Diğer gemi alabilirsiniz yani. Oradan videoyu bitireceğim, hadi bay bay, neyse. Şaka yapmayalım. Şakanın zamanı değil. Şimdi dördüncü sayıyla 1000 tane param oldu arkadaşlar. Evet, dördüncü sayıyla screenshot ne alabiliriz? Dur oğlum, Robux istemiyorum senden. Tamam. Şimdi gidiyor. Aa! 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 Screenshot. Evet arkadaşlar, böyle arkadaşlar. Oyun biraz yeni kişiliğe trolleyeceğim arkadaşlar. Trolleyeceğim yeni kişiliği screenshot. Evet, uzun zamandır trolleyemiyordum çünkü üzgünüm. Şimdi trolleyeceğim screenshot. Aa, burada bir battalcı oldu. Battalcı mı screenshot bilmiyorum. Neyse, hemen 2000 parayı alalım. 1000 tane binlik parayı alalım. Ana tamam. Anacığım. Tamam, balıkçı var. Oğlum böyle bir balıkçı olur mu screenshot? Kafasız bir balıkçı. <clears throat> Yani balık. Burada da balık alabiliyorsunuz arkadaşlar. Screenshot. Bu oyun böyle ha. Böyle alıyorsunuz şimdi. Başta şey var mı? Hemen seni alıyorum. Screenshot. Aa, yeni bir balıkçı daha dur. Arkadaşlar screenshot. Arkadaşlar böyle bir çakma oyun yapmışlar. Ben bazılarını aldım zaten. Şunu da alalım. Hatta aa, düştüm, dur. Abi düştüm screenshot. Evet arkadaşlar, bu kişileri trolleyeceğim bu arada. Kendimi trolledim. Aa, kılıççı. Kılıççı. Ne alaka abi? Screenshot. Aha, buradaki tamam. Biz zaten oyunu bitirmedik mi? Tost o zaman demir dışında oyun ismi Build a Boat Titan değil miydi screenshot? Ama biz bunları yaptık. Bu gemi çaldı. Evet screenshot. Bu oyun biraz kötüymüş ha. Dur oğlum. Dur oğlum. Yakın kameradan bakayım. Evet arkadaşlar. Aha, böyle bir yer var. Ay, yanlışlıkla buraya takmışım. Paralı alayım hatta. Paralı alalım. Screenshot. Arkadaşlar. Şimdi. Aa, yukarıya çıkabiliyoruz. Çıkayım mı? Çıkayım mı sizce? Çıktım. Bir şey olmadı screenshot. Şimdi. Aa, Titan fabrika kuracağız sanırsam. Değil mi? Aa, Fabrika. Tamam. Asıl oyun başlıyor sanırsam. Aa, 10 bin, 13 bin param oldu. Screenshot. Al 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 al. Aa, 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 aa. Oha, zengin oldum. Zengin oldum ha. Aa, aa, aa. Ha, şey aldım bana. Evet, bir şey çaldım. Çalmayan bile yok. Aa, ev tasarlıyoruz. Yok artık. Hemen şöyle paramızı satalım. Hemen screenshot. Şöyle şöyle. Al hepsini, al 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 al. Al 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 al. Anam, 75 para aldım. Diğerlerini yetmiyor. Param screenshot. Hemen şöyle alalım. Şimdi 1, 2, 3. Var bana bunlar. Var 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 var. Var var var. Ana, yetmiyordur. Yetmiyor arkadaşlar. Şimdi screenshot. Hemen şöyle paramızı alalım. Burayı dolduracağız. Evet abi, ev tasarlıyor sanırsam. Aa, aa, iyi. Ama bu oyun demiydi ya screenshot. Bu oyundan çıktıktan sonra dislike vereceğim bu arada. Ve hiç acımayacağım. Evet, screenshot. Şimdi mutfağı yapıyor sanırsam. Lan screenshot. Lan shot. Neyse, konuşmayı unuttum. Screenshot. Var bunu bana almadım. Aa, tamam. Alam al al al. Screenshot. Aa, mutfak tamam. Mutfak bitti arkadaşlar sanırsam. Screenshot. Mutfakta bir şey kalmadı. Tamam. Hemen şöyle paramızı alalım. Şöyle alalım. Aa, ofis ofis. Ana, ofis yaptım. Aa, televizyon screenshot. Böyle bir bozuk televizyon mu var oğlum? <laughs> Böyle bir. Aa, bu zaten şeydi. Merdiven diyor burada. Merdiven yapmamız lazım. Üst katı yapmayacak mıyız? Screenshot. Ha tamam. Buradalar. Var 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 var. Tamam. Var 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 var, tamam. Aldık hepsini ha. Screenshot. Bari değişmedik mi biz? Aa, değiştik ha. Arkadaşlar oyunu tamamladık biz ha. Diye tamamlıyoruz ha screenshot. Artık binlik paramız olacak hep. Ha, yok, bu değil. Bunu alamıyoruz ama bunu alabilirim. Screenshot ver oğlum buraya. Tamam. Aha, aldım. Aha, bilgisayar. Dur screenshot. Bilgisayar ekleyeyim mi? Dur, ekleyemedim ya. Tek eklesek. Şöyle biraz yani olması lazım. Neyse. Hemen şu 5000'liği alalım screenshot. Al bunu, alalım. Aa! Oha! Silah! Yot! Yot! Şata! Şata! Şatının şeyi ya. Arkadaşlar. Screenshot. Arkadaşlar. Aa! Aa! Aa!
Screenshot. Silah da kesin kişileri öldürme var bu oyunda. O yüzden biraz memnun değilim bu oyunda. Öyle bir şey olabilir yani. Screenshot daha bir şey olmaz. Screenshot beni durdurdu. O TM'yi turladım yani. Şimdi şuradaki şeylerin baktı. Baba var sen bana şunu. Aa havuz. Aa havuz donuk ya. Screenshot. Havuza girmek yasak. Arkadaşlar. Unutmayın, havuza girmek yasak. Ona göre. Screenshot. O zaman neymiş? Havuza girmek yasak. Screenshot. Keşke havuza değilse. Bu çalışıyor mu? En azından bu çalıştı ya. Lütfen. Şöyle uzaya fırlasın. Screenshot. Neyse. Ben Brookhaven'da hep bunları deniyorum. Hep uzaya fırlıyorum hep. <clears throat> Screenshot. Öyle bir şey niye yapıyorum ben de bilmiyorum. Aa bitti mi oyun? Bitti. Bunlar kaldı. Ha bunları da alabiliyoruz. Ben diyorum Robux'lu diyorum ha. Ne saçma diyeyim oğlum. Ha pahalılar herhalde sarı dönüyor. Ben de diyorum ki bunlar Robux'lu diyorum şimdi. Şimdi şeyi almak istiyorum. Bu 15.000 mi? Ha 15.000 tamam. Screenshot. Hemen şöyle 15.000. 15.000. Şimdi arabayla kişileri trolleyeceğim screenshot. Trolleme baktı başladı arkadaşlar. Trolleyemezsem şimdi screenshot herhalde. O yüzden biraz memnun olmayacağım. Dur. Var bana bunlar. Var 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 var. Hadi. Tamam sen böyle tak. Screenshot. Aha. Abi bu ne? Aa, tamam. Burada bırakmamız lazımmış evi. Biz ev yapacağız. Ama bu şey değil miydi ilk başta ya? Demir inşa etmek. Öyle bir şeydi sanırsam. Screenshot. Ama biz ev yapıyoruz şu anda. Komediler bunlar. Komedi. Dur. Neyse. Da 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 screenshot. Da. Bin. Aha. Aha. Screenshot. Al al al. Al. Aa. Tamam. Bastım süreceğim. Şimdi insanları trolleyeceğim. Dur. Kişiyi yanıma alacağım. Screenshot. Bitecek. Evet dur. Oğlum bu Bugatti'ye benzedi ha. Oğlum ha. Screenshot. Komedi ha. Oğlum oyunda herkes mi çıktı ha? Tamam. Dur. Burada kişiler ev yapmış. Screenshot. Ben insanları alacağım hemen demiyorum. Dur. Aa! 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 Oğlum kendimi trolledim oğlum. Aa! Dur oğlum ya nasıl zıplıyorum? Ha zıpladım dur. Ana çaldım oğlum ya. Gel oğlum. Çaldım ha tamam. Oğlum Bugatti şeyi düştü. Tekti şey nedeni alsak dur. O zaman screenshot. Şeyi alacağım. Dur şu adamı öldüreyim mi trolleyeyim mi? Aa orada bekliyor. Aa. Abi ya silah çalışmıyor. Oyun mu dondu yoksa? Oyun dondu sanırsam. Bakayım. Oyun mu dondu? Bu silah fırlatıyor mu? Oyundan mı çıkayım? Yoksa silah mı bulduk? Aa neyse bitireyim arkadaşlar. Like atın, abone olun, yorum açın unutmayın. Unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.